Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz kızlar. Bugün sizlere bu incili papatya tokamın tarifini vereceğim. altı santim çıt çıt kullandım. Üzerine sekiz tane küçük papatya ördüm, yapıştırdım. Şöyle minik bir keçeyi altına yapıştırdım. Üzerine de papatyaları yapıştırdım. Dilerseniz siz e, bu keçe görünümü hoşunuza gitmediyse çıt çıtı normal sık iğnelerle örebilirsiniz. Sık iğnelerin üstüne yapıştırırsınız. Öyle de güzel durur. altı santim çıt çıt tokam var. Şöyle bir keçem var. Bunu tokama göre keseceğiz. İğnem var incileri dikmek için. Beyaz küçük incilerim var. Şöyle. E, makasım bir nokta altmış tığım. Alize Cotton Gold iplerim var. Bugün bu iki rengi kullanacağım. Hemen başlayalım. Şöyle açık maviyi aldım. Şimdi sihirli halka yaparak papatyaları yapmaya başlayacağım. İpi parmağıma doladım. Buradan batıyorum. Bu ipi çekip bir tane zincirle sabitliyorum. Şimdi bir tane daha zincir çektim. İpimi tığa doladım. Bu sihirli halkamın içerine ikili, içerisine ikili trabzan yapacağım. İki kere de çektiğim, bakın bir, iki, ikili trabzan yaptım ve bir zincirle bu trabzanı kapattım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içerisine batıp ilmek kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Papatyamızın birinci tomurcuğu. Bir zincir çektim. İpimi tığa doladım. Sihirli halkamı tutuyorum, bakın burada sihirli halkamın içerisine batıp bir tane sihir, e, ikili trabzan yaptım. Bir zincirle ikili trabzanımı kapattım ve bir zincir daha çekip sihirli halkamın içine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. iki oldu. Bu sihirli halkamın içerisine bu tomurcuklardan beş tane yapacağız. bir zincirimi çektim. İpimi tığa doladım. Sihirli halkamın içerisine battım ve ikili trabzan yapıyorum. Trabzanımı kapattım bir zincirle. Bir zincir daha çekiyorum ve sihirli halkamın içerisine batıp ilmek kaydırmayla kapattım. İki tane daha yapacağım bundan. Sihirli halkamın içine battım. Şöyle ikili trabzan yaptım. İkili trabzanımı kapattım. Bir tane de zincirle sihirli halkamın içerisine ilmek kaydırma yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bir zincir çektim. Sihirli halkamın içerisine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim, kapattım. Bir zincir daha çekip ilmek kaydırmayla bunu kapatıyorum. Şöyle kapattım. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Şurada ipim kaçmış.
Sihirli halkamın ipi gelmiş. Pardon kızlar. Bu ikili trabzanımı yapmıştım ya. Üstüne bir zincirle kapattım. Bir zincir daha çektim. Şimdi sihirli halkamın içerine bat, içerisine battım ve ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. Çekip. Bakın sihirli halkamı iyice sıktım. Ve bir küçük beş yapraklı papatya yaptım. Şimdi bu bir. Bu tokamın üzerine ben bazen sekiz bazen dokuz tane yapıştırıyorum. Yapıştırma şeklime göre buna sekiz tane yapıştırmışım. Çift renk kullanacağım için sekiz yapacağım. İki renk yan yana gelmemesi için. Şimdi bir tane yaptım. Bu ma açık maviden üç tane daha yapacağım. Şimdi bir papatya daha yapacağım. Sihirli halka için ipi parmağıma doladım. Buradan batıyorum. İpimi çektim ve bir zincirle sabitledim. Şimdi bir zincir çekip ipi tığa doladım. Sihirli halkamın içerisine batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki kere de çektim. Bu ikili trabzanımı kapattım bir zincirle. Şimdi bir zincir daha çekip sihirli halkamın içerisine batıp ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içerisine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincirle kapattım. Bir zincir daha çektim ve sihirli halkamın içerisine ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. İpimi tığa doladım. Sihirli halkamın içerisine ikili trabzan yaptım. İki kere de çekiyorum yani ipimi. Bir zincir çektim. Kapattım. Şimdi bir zincir daha çekip sihirli halkamın içerisine batıp ilmek kaydırdım. Bir zincir çektim. İpimi tığa doladım. <clears throat> Ve sihirli halkamın içerisine iki kere de çektiğim ikili trabzan yaptım. Bir zincirle kapattım. Bir zincir daha çekip sihirli halkamın içerisine ilmek kaydırma yaptım. Şu ipi biraz çekeyim. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört tane. Şimdi bir tane daha yapıp kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. İpimi tığa doladım. Sihirli halkamın içerisine batıp iki kere de çektiğim, bakın bir, iki kere de çektiğim ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. Sihirli halkamın içerisine batıp ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi şu baştaki sihirli halkamın ipini çekip sihirli halkamı kapattım. Şu şekilde beş yapraklı bir papatya daha yapmış oldum.
Evet, sekizinci çiçeğimi de yaptım. Şimdi aynı kullandığım ipten biraz kesiyorum ve iğneme takıyorum. İğnemi taktım, ipi düğümledim. Şimdi şu lacivertlere incileri dikmeye başlayalım. Hemen bakın arkadan tam ortasına batıyorum. Bir tane inci alıyorum. İğneme geçirdim ve iğnemi çektim. Tam ortasına bakın. Aynı az önce battığımız yerden bu sefer aşağıya batıyoruz ve incimizi oraya sabitliyoruz. Şu ilk baştaki dikiş iplerim, ay şey, sihirli halkanın ipleri karıştı. Böyle. Şimdi bunu buradan ben tabi yapıştıracağım. Ne olur ne olmaz düğümlüyorum şöyle hemen. Ve kesiyorum. Bu ipleri de kısaltacağım. Bu şekilde. Hatta biraz daha kısaltayım şunları. Kısalttım. Birazdan yapıştıracağız zaten. Birincisi tamam. Bütün papatyalarıma bu işlemi yeniden e, bu işlemi yapacağım. Hemen bir lacivert daha aldım. Biraz ortası boş kalmış. Bakın sıkıyorum. Şu ipleri de tutayım karışmasın. Hemen tam ortaya battım. Bir tane inciden alıyorum boncuktan.
Ve tekrar aynı yere batıp incimi sabitliyorum. Şuradan da herhangi bir yere batıp arkadan ipimi de düğümlüyorum. Ve kısaltıyorum hemen yapıştırmak için. Birazdan keçemizi yaparken silikon tabancamı da açarım. Birlikte yapıştırırız. Evet, sekiz tane incim tamam. İncili papatyam tamam. Bir tane çıt çıtımı aldım. Şuradan bir kesik attım. Ve Keçeye tokamı geçirdim bakın. Normal bir makas alayım. Etrafını bayağı ince olacak şekilde kesiyorum. Çünkü papatyaların altından keçe gözüksün istemiyorum. Bakın tokaya bayağı yakın kesiyorum. İnce bir pay bırakıyorum yani keçede. Kestim. Bir de şu ortadaki boş alan tabii ki gözükmesin diye alacağız bakın. Şöyle çukur yapacağız. Bunun için keçemi çıkardım. Şimdi şurada bir kesik attık ya. Bunu katlıyorum. Bu kesiğin bakın şurada hemen yanından bir küçük kesik daha atıyorum. Bakın bu burada bir e, tokanın ucunu sokmak için bir kesik atmıştık. Hemen yanına bir küçük kesik daha attım. Şimdi bu keçemi bu yeni attığım, bakın şuradaki kalacak. Yeni attığım kesikten uca doğru kesiyorum. Bunu göz kararı yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Mesela şurası bir tık kalın geldi bana şu an. Tabi deneyeceğim tokama. Ona göre tekrar çıkartıp kesebilirsiniz. Şimdi tokamı ilk attığım kesikten bakın. Burada ilk attığım kesikten takıyorum. Bence yeterli. Gördüğünüz gibi köşelerden çok az pay kalacak şekilde kesmiş oldum. Şuradan hatta biraz öne alalım şunu. Şurası fazla geldi gözüme bakın. Bir tık daha kestim burayı. Benim için şu anda bu hazır, yeterli. Şimdi yapıştırmaya başlayacağız. Bir lacivert, bir açık mavi yapacağım ben. Bakalım silikon tabancam ısınmış mı? Evet, silikon tabancam ısınmış. Şimdi papatyalarıma silikonu sürüyorum. Bakın o kestiğim ipler var ya. Bunların uçlarına sürüyorum. Sürdüm ve bir köşesinden tutuyorum. Hemen tokanın herhangi bir ucundan başlıyorum. Köşeden keçeye yapışmasını sağlıyorum. Bakın tokanın keçeye yapışmasını sağlıyorum. Şu kenarda bıraktığım paylardan. Şimdi bir tane açık mavi alalım.
Bunu da iplerine, kestiğim iplerin uçlarına sürüyorum sökülmesinler diye. İyice sürdüm. Bakın bir yaprağı şuradaki yaprağın üzerine gelecek şekilde yapıştırıyorum. Yerini ayarladıktan sonra iyice sıkı sıkı bastırıyorum. Tokama ve keçeye yapışsın diye. Keçenin payı az malum. O yüzden iyice yapışmalarını yapışmalar için uğraşıyorum yani. Arada da tokamı açıyorum. Bu demire yapışmamasını sağlıyorum. Bakın keçeye yapıştı iki taraftan da. Şimdi bir koyu mavi daha aldım. Yine silikonumu sürüyorum. Kestiğim iplere doğru iyice tokama yapıştırıyorum ipleri. Hemen tuttum. Ve bir yaprağını diğerinin üzerine getirecek şekilde yapıştırdım. Şimdi bastırıyorum. Keçeme yapışsın. Elime de yapışıyor tabii ki biraz. Açıyorum. Çıt çıta yapışmasın. Şöyle silikon iyice keçeme yapışsın. Silikonla papatya. Silikon iyice ısınmış. Şimdi yakmaya başladı. Bu tokanın da örmesi çok kolay bence. Yapıştırması bir tık zor. Açıyorum. Bakın tokama yapışmış mesela. Hemen temizliyorum. Şu demire yapışmaması için temizledim. Şimdi bir koyu mavi daha aldım. Biraz sık mı yapıştırdım, yetmeyecek gibi de geldi papatya ama. Şimdi şu keçemi düzelteyim. Kaymış bakın. Ve bunu tam uca yapıştırıyorum. Araya üç tane geldi. Bu araya da üç tane gelecek. İyice bastırayım.
Yapıştı bakın. Dediğim gibi siz tokayı da örerek yapabilirsiniz bu işlemi. Keçeyi istemiyorum derseniz. Fazla silikonları temizliyorum. Son papatyamız. Bunu da şöyle ikisinin de üstüne biraz gelecek şekilde yapıştırıyorum. Açıyorum tokamı, çıt çıtıma. Bakın yapışmamış. Hepsini de kontrol ettik neredeyse. Tabii parmaklarım hep silikon doldu, ellerim. Bunları koparıyorum.
Kapattım. Evet, incili papatya tokamın tarifi bu kadar. Bence renkleri çok hoş oldu. İkisi uyumlu oldu, lacivert ve bebe mavisi. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basınız. Kanalıma abone olunuz. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. Hayırlı günler.